Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama bu sefer bildiğiniz oynayacağız yani. Bildiğiniz oynayacağız arkadaşlar. Hiç turmur söylemeyeceğim. Bildiğiniz oynayacağız. Arkadaşlar bugünlerde e, şey e, altmış dokuz abone olup yetmiş abone oluyorum. Ne olur arkadaşlar? E, abone olup çıkanlar var. Adam gibi abonelerinizi yapın arkadaşlar. O yüzden yeni videolar atıyorum arkadaşlar. Ne diyebilirim ben de bilmiyorum. Neyle oynasak? Ben Mo ile oynayacağım ya. Al şunu tek hesaplaşmaya. Ha, oyna. İnşallah yapabiliriz. Ee, vur şunu, vur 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 vur. Vur abi. Vur. Oğlum vursana vursana vursana. Ya arkadaşlar ya. Gıcık oldum. Gerçekten ya gıcık oldum ya. Boyla oynayayım bari. Bu kostümle de hiç oynamamıştım. Neyse. Gözüne ekran kaydediciyi sokacağım. Kenji'nin. Sokamıyorum. Ha, soktum. Ee, şu kutuyu alalım önce arkadaşlar. Kostümün özel güçleri var. Evet. Hayır, Fang var. Fang olmaz bak. Yapma. Hadi. Ha. Çok götürdü ya.
Şöyle alabilirsem. Hadi. Hadi. Oh, aldım. Sonunda. Miko var. Hayır. Ya oğlum yapma. Ya oğlum yapma yapma ya. En sinir olduğum şey ya. Beşinci olmuşuz. Gerçekten ya. Neyse bir kere daha oynayayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle. Arkadaşlar artık editlere de başlayacağız. Haberiniz olsun. Bir beni yetmiş bir abone yapın arkadaşlar. yetmiş bir abonede e, şeye başlayacağız. Ve oğlum arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim diye var kendimi kite kaptırdım. Ama alırız arkadaşlar, alırız. Alacağız arkadaşlar, alacağız. Şöyle vuralım. Arkadaşlar Brawl Stars oynarken ilk önce kutulardan başlayın. Çünkü kutular size can veriyor. Bunu bilmeyen de yoktur yani. Saçma sapan bir bilgi verdim. Niye verdiğimi de bilmiyorum. Şurada eş var. Nereye vuruyorum ya? Gerçekten. Hadi gel hadi. Hadi. Benim oklarım daha güçlü. Oklarım daha güçlü. Hadi. Hadi. Patlatabilirsem. Bu ne Juju? Juju mu? Barley'miş. Juju zannediyorum. Oo, Surge. Surge diyorum ya. Bazı çıkılını nasıl vurdum? Hayır. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için abone olup like atabilirsiniz. Ee, sizi seviyorum. Hoşça kalın.